Celal Şengör, İlber Ortaylı gibi profillerle sen o yaşlardan beri çatır çatır program yapıyorsun ve hani karşılık veriyorsun. Sen de soruyorsun, ha o öyledir.
Ya Celal Hoca'yla on yedi yaşından beri tanışıyorum.
Bütün kitaplar okumuş.
İlber Hoca'yla da yirmi üç yaşından, on dört sene olmuş.
Yani bu hiç kolay bir şey değil.
Bir hani yaranmaya çalışmak yok. Kendini anlatma derdi yok. Ona bir kere ben ikisine de benim büyüklerim yani öyle bakıyorum.
Evet.
Benim için zaten mesela biraz önce söyledim ya, çok işte böyle üst düzey insanlarla yayınlar yaptın. Burada şey şu, ben haddimi biliyorum. O benim bir de konuğum. Büyüğüme saygım, küçüğüme sevgim var. Ve hiçbir zaman yayınıma çıkanı rencide edip onun üstünden bir popülarite devşirmeye çalışarak değil. Yani insan ilişkisi kurarak yapmaya çalıştığında ben bazen işte İlber Hoca falan bakıyorum, diyorum ki ha anlamadı galiba diyorum. Ha öyle mi hocam? Peki peki diyorum vesaire. Karşıdaki de bir yerden sonra ne olursa olsun ilişkilerde bence bütün ilişki modellerinde niyet çok belirleyici oluyor. Senin niyetinden emin olduğu sürece iş çok güzele gidiyor ve herkes birbirini idare edebiliyor.
Kesin. Kesin.
Bu sefer büyük diyor ki ben tecrübelerimi vereyim. Küçük diyor ki ben öğreneyim.